İsra gecesi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin üstüne basarak miraca çıktığı bu kaya bir dağın tepesinde bulunan bir mağaranın parçasıdır. Ancak garip olan şudur ki mağaralar genellikle dağların kuzey yamaçlarında bulunur. Ancak bu kaya dağın tam tepe noktasında zirvesindedir. Bu da Beyt-il Makdis yakınlarındaki bir çölde bulunur ve adeta yerle gök arasında asılı duruyor gibidir. Ancak bu görülen gerçekle çelişiyor. Ayrıca o dağın ve taşın faziletleriyle ilgili rivayet edilmiş olan hadislerin hepsinin yalan ve uydurma hadisler olduğu açıktır. İlham ehli bu konuda bazı görüşler bildirmiştir. İmam Alusi Rahimeullah şöyle demiştir. Meşhur olan hikaye şudur ki, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem miraca çıkmak istediğinde Beyt-il Makdis'in kayasının üstüne çıkmış ve oradan Burak'a binmiştir. Bunun üzerine kaya da yükselmeye başlamıştır. Kayayı melekler tutmuştur. Kayanın bir tarafında Resulullah'ın ayak izi, diğer tarafındaysa meleklerin parmak izi mevcuttur. Kaya hiçbir şeye dayanmadan havada asılı bir şekilde durmaktadır. Onu ancak gökleri havada asılı tutan Subhanehu ve Teala o şekilde tutabilir. Bildiğimiz üzere o taş miracın başlangıcıdır. Miracın nasıl ve ne şekilde olduğunu ise yalnızca Allah bilir. Burak isimli binekle alakalı ise birçok sahih hadis gelmiştir. Burak'ın şeklini ve keyfiyetini en iyi Allah bilir. Biz sadece onun varlığına iman ederiz ve geri kalanı Allah'a bırakırız. Enes bin Malik radıyallahu anhu'dan gelen rivayette Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Bundan sonra katırdan küçük ve merkepten büyük, beyaz renkte Burak isminde bir hayvana bindirildim. Bu hayvan her adımını gözün görebildiği son noktaya atıyordu. Bir anda Mescid-i Aksa'ya geldik. Cebrail, Burak'ı bütün peygamberlerin bineklerini bağladıkları bir halkaya bağladı. Hadislerde belirtildiğine göre Hazreti Peygamber Cebrail ile birlikte Mescid-i Aksa'ya vardığında Burak'tan inmiş, Cebrail Burak'ı eskiden kalmakta olduğu yere götürmüş ve bağlamış, Resul-i Ekrem de orada bulunan peygamberler cemaatine imam olarak namaz kıldırmıştır. Cebrail aleyhisselamın Burak'a bağladığı halkanın tam olarak nerede yer aldığı bilinmemektedir. Zira Mescid-i Aksa haremi çok geniş bir alandır. Mescid-i Aksa'nın çevresinde kapıları Mescid-i Aksa'ya bakan pek çok ev bulunmaktadır. Mescid-i Aksa'nın içinde iki mescit bulunmaktadır. Mescidin kuzey tarafında bulunan ve Mescid-i Aksa dediğimiz mescit ve Kubbetü Sahra olarak bilinen sarı kubbeli mescit. Mescid-i Aksa fotoğraflarında gördüğümüz alanın tamamı Mescid-i Aksa olmasına karşın Kubbetü Sahra ve Mescid-i Aksa'yı ayırt etmek gerekir. Müslümanların dikkatli olması gereken bir diğer konu da Aksa hareminde Yahudilerin gerçekleştirmekte oldukları eylemdir. Yahudilerin yapmaya çalıştıkları şey İslam'ın mescitlerini yıkıp Yahudi mabedi inşa etmektir. Mescid-i Aksa'nın önemi gizlenemez. Orası Müslümanların ilk kıblesi ve Mescid-i Haram ve Mescid-i Nebevi'den sonra üçüncü haremimizdir. Orada kılınan namazların sevabı katlanarak verilir. İsra ve Miraç hadisleri Mescid-i Aksa'da gerçekleşmiştir. Müslümanlar tarih boyunca ve hala da Mescid-i Aksa'yı korumuşlardır.